Merhaba Arzu Hanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, buyurun.
Bir evi satmak mı, doğru müşteriyi bulmak mı daha zor?
Mutlaka doğru müşteri. Ruhuma hitap etmeyen bir evde oturmayı nasıl istemezsem hiçbir müşterim istemez herhalde. Öyle düşünüyorum.
Evi gezerken müşterinin karar verdiğini hangi anda anlıyorsunuz?
Eve ilk önce caddeden başlarım göstermeye. Caddeye girince o caddeye ısınması lazım müşterimin. O gözlerindeki ışığı görmem lazım. Eve girdi. Özellikle hanım müşterilerimizin ilk önce mutfağına girmesi, mutfağını sevmesi çok önemli. Özellikle balkona çıkıp o görüntüyü görmesi yeterli benim için.
Müşteri ilk görüşte evi beğenmezse siz ne yaparsınız? Bu durumdaki stratejiniz nedir?
Neden ona uygun olmadığını sorgularım. Evdeki eksiği merak ederim. Giderilebilecek eksik mi yoksa hemen alternatif sunumlara geçmeli miyim? Bunu sorgularım.